Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Dumb Ways to Die 2 oynuyoruz. Evet, şöyle başlangıcı var. Baya bir ileriye gitmiştim. Hatta size göstereyim. Benim tiketlerim var. Arkadaşlar bakın. Şöyle ölenler var. Hepsini bir öldürelim. Ben bayağı bir şunlardan bayağı bir aldım arkadaşlar. Şu küçüklerden. Saç yanan var. Arı sokan var. Kıvız patlayan var. Bu da patladı. Şurada ısırılan hayvan var. Tamam arkadaşlar, daha fazla göstereyim. Şöyle Dumb Best of T-Dumb'a gidelim. Ben bayağı bir şey açıyorum. Bir tane token almam lazım. Şurada zannettim arkadaşlar. Şöyle yapmanız lazımmış sarı çizgide. Bakın şimdi ben böyle kazanılıyormuş. Burada basılı tutacaksınız. Hızlı tutmazsanız adamın kafasına geliyordu. Ben baktım. Yılanlar yemeden geçmemiz lazım. Lan o ne oğlum? Canavar çıktı. Ben yanlış yere gittik. Hayır hayır hayır. Fareler. İki tane canımız gitti ya. Sonra bizi şey yapıyor. Dam şey. Ne oldu lan? Odun gitti arkadaşlar. Dokunduk. Bası tutuyor burada. Burada saniye bitene kadar tutmanız gerek. Aha, penguen bizi öldürdü bu sefer. Wheel of Misfortune'ye girdik. Burada şansınıza bir şey çıkabilir. Ama bana hiçbir şey çıkmadı. Good luck next time. Yeniden oyna bu diyelim. Bir tane token alıp yeniden oyna.
Gene korkma. Korkma, biz arkandayız senin. Bak baban Sen titreme.
Dı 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 dı.
Aha. Bum bum.
Ya Sumru, ben sana bir şey söyleyeceğim ama
Yılanlara değsek de bir ölüyoruz yine.
Çığırından çıktı diyeceksin.
Ama bu ne?
Öyle zaten.
Bizi o kadar şey til.
Asıl Yani.
Dur.
Orada
Oğlum dur. Oğlum dur lan. Lan.
biliyorsun. Sen yıllar sonra çocuklarına kavuştun. Onlar bu beni sorumlu
Hayır hayır. <laughs> Ne oluyor ya?
Ona lazım.
Sadece dur.
Bence
Bu ne oğlum? Katil geldi. Sakın şeyi yalama. Galiba donuyor mu? Donuk bir şey o ben.
Bence söyleyin.
Karıştır. Karıştır oğlum, karıştır karıştır. Ne oluyor lan? Miss Fortune inşallah bu sefer iyi bir şekilde.
Ben de ayağım altında.
Hoppa. Tam better luck next time diyor. Harita gidelim. Arkadaşlar. Dön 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 dön. Ne bizimkiler yine canlanmış.
Benim
Evet arkadaşlar, hepsini öldürdük. Ama sen niye ölmedin? Şuraya uzay istasyonuna gidelim. Bizi bazen böyle mini game'lere atıyor. Bir şey var öldüreyim. Dın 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 dın. Aha, araya. Hayır. İnek. İnek. Lan oraları niye göstermiyorsun? Kirlileştirmemiz lazım. Şey, bunlar niye kirli tuvalette geldiler?
Evin içinde niye yapıyoruz ben anlamıyorum.
Bu çok kolay. Aha. Lan ne yaptın oğlum? Hayır. Arkadaşlar bu çok zor ya işte. Ya güneşe gideceğiz. Güneşe gittik arkadaşlar. Ben durun 2 dakika. Arkadaşlar otomatik döndürmek yaptım. Lan bu ne oğlum? Uzaylı gördüler diye. Tamam.
Lan bu sayılar şeyin bir şeyi oldu. Sıfırda bas. Oğlum bu ne lan? Uzaylı ne bu? Ben burada artık iki tane var zorlaştırmışlar. Ama bunlar niye kirli tuvalette geliyor? Lan dur oğlum, oğlum dur.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Ben gittik.
Ya nereye gittiğimizi söylemeyecek misin ya?
Yeniden oyna.
Ya bir gidelim ya.
Hayır galiba içinde kalsalar galiba şey oluyor.
Söylersem itiraz edeceksin. O yüzden sus.
Galiba onda basmazsak patlıyor.
Baba oluyorsun, farkında mısın?
Yine hızlandırdı.
Biriyle de olsa evlendin. Bir çocuğun olacak.
Aha, bizimki zehirlendi. Oğlum bu ne ya?
Gözünü açmıştır.
Aha.
Şimdi
Kirli tuvaletimizi. Hayır, bir şey gitti. İnek gitti. Bu sefer arkadaşlar bu arada iki oynuyoruz. Bu sefer bir oynamıyor. Ya bu ne oğlum ya? Bu adam niye yere düşmek zorunda? Lan ev gidiyor. Arkadaşlar ev gidiyor. Lan yavaşlıyormuş lan bununla gittikçe. Hadi. Hadi oğlum. Ki Allah. Aha yine bizim güneşe gittik. Ama iyi yaptık he puan.
Bana bir bakmak lazım. Tamam hayat.
HP'ye gidelim. Başka bir yere girelim bu sefer. Dön dön. Şunun kusması bayağı değişik lan. Sen de yırtır şöyle. Dön dön. Arkadaşların tatlısı şunun ölüsü bu arada bakın. Kafası ateşleniyor. Kocarken yanında derken bir yerde yere düşüyor. En komiği o. Burada arılar yiyor aslında. Burada ölmüyor bile diye. Burada patlıyor biliyoruz. Dın dın dın. Sümer Stadyumuna gidelim.
Kapıyı aç. BC falan trends for message for metro. Evet. Bu ne lan? Arkadaşlar durun iki dakika. Video atabilirim. Aha öldük.
Seco.
Bunu
Ne temizliyor? Saat 9.30 yemek yiyorum.
Aha.
Ama nasıl ben haberim var mı acaba? Vardır herhalde yani. Bilmiyorum da. Nasıl emin yani?
Ne yapayım oğlum ya ben burada? Yine bizim adam düştü. Sus sus başka bir yere gitme. Aha. Geldik bizim yere.
Nasıl yani?
<laughs> Oğlum o neydi lan? Yeniden oyna.
Bilmiyorum nereye
Ah, <laughs> ne oluyor lan? Yo diyor. Sakın şeye gitme galiba.
Ben size bir şey sordum.
Yoruldu. Suda kalsaydı ölürdü. Batardı yani. Bu ne lan, böbreklerin satırıyla dans ediyorlar. Aha. Kazandık yine. Orada burada şey yapamam. Burada o şey sarı olunca ya yine atlayamadık. Ton ton ton. Acaba burada başka bir yere gidersek ne olur? He boğuluyormuş lan bu. Ne oldu oğlum lan? Yanmayın diyor. Lan doğru yanıyorlar. Ha, yanmadılar. Oğlum bu ne oğlum ya? Yapamıyorum ben. Map'i bu sefer yine gidelim. Yani haritaya. Dun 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 dun. Şunların hepsini bir güzel öldürelim.
Öl lan sen. Bu sefer Tidon Bugion'a gidelim. Metronumuz şeyimiz.
Böyle giderse hapse bile düşersin.
Bu ne be? Ben bir bonusumuz. Dumb ways to die.
Çok mu yakın şikayet edersiniz?
Bu zaten buranınmış. Tahmin öldürdük. Bu ne oğlum ya? Komşum. Bu ne lan, ağzını şapur şupur gidiyor. Bu ne lan, şişko oldu bizim adam. Basılı tut. İsterseniz size gösterebilirim de o kadar hareket etmiyor. Bu ne oğlum ya? Biz ne yapıyoruz? Neden Dragon'a oje sürüyoruz? Oğlum bu ne için ya? Aha, kaybedince boğuluyormuş arkadaşlar. İnşallah bir şey olmaz burada. Benim telefon bayağı bir donuyor. Oğlum ne oluyor? <laughs> Ben boşuna girmedim bu arada. Ay fareler fareler. Aa! Kırmızı gözlü fareler bizi öldürdü.
Kalma kızım ya kalk. Kalk.
Yeniden oyna.
Kaldır ayaklarını.
Evet arkadaşlar. Kazandık. Bu sefer pengueni öldürdük.
50 sırtım olsaydı diyecektim ki abi bana verebilir misin?
Burada kazanıyor çünkü hep arkadaşlar.
Ya bir şey diyeceğim.
Onu hızlı oynayınca sadece kazanabilir.
Sende hiç 50 binlik silah var mı? Ya da 30 binlik ya da 20 binlik.
Kaybediyorsunuz. Ne yapıyorum lan?
10 binlik AK de olur.
Şipşik oldu, hemen yine kazandık. Biz niye buna oje sürüyoruz söyleyebilir miyim?
Benim ne silahım kaldı ne yeleğim kalmadı. Hem de 30 bin olsun da.
Yine bizi öptü.
Bana bak, bendeki şanssızlığı sana söyleyeyim mi?
İşte bu en zoru ya. Karıştıramıyoruz doğru düzgün. <laughs> Ama hamburger oluşuyormuş kazanınca. Ya hadi donma. Oğlum ne oluyor ya burada?
Aa geliyor.
Hep kaybediyoruz. Geldik yine.
Hiçbirini yapmazsak acaba bir şey oluyor mu? Ama galiba yine karıştır. Karıştırmayınca artık biliyoruz. Karıştırmayınca canavar geliyordu ama kazanınca hamburger oluyormuş.
Adam solunda herhalde. Ya da şey yapıyor.
Hadi şu arkadaşlar. Aa! Aha. Saniye bitene kadar da durursanız şöyle.
Senin burada olduğunu bilmiyor herhalde.
Yine kazandık. Oyun bitti.
Of helalsin be abi. Sen adamın gibisin.
Map'e yine gidelim. Başka bir yerlere bakalım. Harita yani demek. Şöyle hepsini aynı anda açıp aynı anda. Şuradaki üçünü sadece aynı anda öldürebiliyorum. Dördünü.
Of abi sen nesin be böyle?
Dın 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 dın. Arkadaşlar ben burada buradan yeni bir şey aldım da ben bunu nasıl kullanacağım arkadaşlar?
Of abi çok iyi olmuşsun. Oha. Adam bir iki.
Arkadaşlar oyunda başarımlar da varmış.
Dedim ben sanıyorum.
Ben tüm başarımları bitirmişim.
Abi o test.
Dün bu domeye gidelim bakalım.
O adamın T6. O ha, çantanda yer yok mu? Olsaydı alırdım. Güzel silah çünkü adamdaki.
Tam galiba bunu da tilt yapacağız. Ha. Bizim adam tahtaya dönüştü.
Abi bir şey soracağım da çekiniyorum biraz. Abi hiç kırmızı kalem bulursan bir tane verebilir misin?
Neyse.
Ya da sıkıntı yok.
Arkadaşlar ben ne yapacağım?
Ben sana geri veririm abi loot'u. Kaç kişiler abi?
Arkadaşlar sıfır aldık. Yeniden oyna.
Ah be. Neyse sıkıntı olmaz.
Niye lan üzüldü? Arkadaşlar ben bunu yapamıyorum.
Diğerlerine bakalım.
Aha yaptım.
Diğerlerine bakalım. Aa, bu yabancının çok güzel lootu var. Senin gibi.
Arkadaşlar ben ne yapacağımı bilmiyorum. Galiba basacağım hep.
Aa, bizim diğerini de vurmuşlar.
Hızlandık. Şöyle doğru yapmaya çalışacağım.
Aha. Gül verdiler ve doğru yapınca.
No plan, no plan.
Aha.
T90. T90 yok oldu.
<laughs> Arkadaşlar ben ne yapacağım bilmiyorum orada. İki yerde de patlıyoruz ki zaten.
Abi senin değerin kaç oldu bak?
Neden oyna?
Yani büyük ihtimal 1 milyon oldu.
İşte bu sefer doğru yaparım.
Abi değerin 500'den yüksek mi şu an?
Şimdi orada ne gösteriyor? Mor ekran kalıyor sadece orada.
Güzel.
Burayı biliyoruz arkadaşlar.
İnşallah yaşarsın abi.
Ah. Lan tam zamanında bitti saniye. Helikopter. Arkadaşlar patladı. Helikopter. Acaba burada bassak ne olur diyecektim. De saniye bitti.
Abi sen T7'leri nereden buldun?
Burada ölünce böyle oluyormuş. Oldu ne demek ya? Havaya mı kaldıracağız? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atın, abone olmayı unutmayın. Ha?